Bak gelişini beğenmedim.
Rüzgar.
Rüzgarımı alma lan.
Lan Apo!
Ersin! Ersin!
Apo!
Bir şey yok. Ersin bırak peşimi, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Abi!
Bir şey yok lan, bir şey yok, gel böyle.
Abi geçmesin.
Ersin öldüm lan, öldüm.
<laughs>
<chuckles> Adam öldü.
Sana bir sürprizim var.
Ersin gel Ersin.
Yok yok.
Ram pa pa pa, ram pa pa pa. Ram pa
Bir dakika.
<laughs>
pa pa, tutunmadı.
<laughs>
Ay Ersin. <laughs>
Lan kalmıştım ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni GTA 5 videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ekiple birlikteyiz ve face to face'teyiz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Çirkef ekip
Benim pro
Ersin.
misiniz?
olduğum.
Heh.
<chuckles> Benim pro olduğum.
Yani bak çirkin ekip miyiz bilmiyorum da şimdi. Fehmi!
Bağırma lan.
Ama abone ol, like at Fehmi'ye. Atmıyorsun bak.
Ya bak bu sefer İsmail'i de görüyorum. İsmail de oldu.
İsmail, evet.
Evet, o zaman şimdiden like'ları atabilirsiniz.
<chuckles>
Abone de olabilirsiniz.
Evet. Şu an like'ları yapıştırın.
Arkadaşlar destek bekliyoruz. Ersin.
Panelden izliyorum bak. Panelden izliyorum ona göre.
Birinciyim.
Hadi bakalım.
<chuckles>
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bugün buraya birinci olmaya geldim.
Oy, Cluster Truck.
Ben söylüyorum. Videonun başında söylüyorum.
Şimdi bayağıdır buraya oynamıyoruz arkadaşlar. Özlemişsinizdir diye açtık.
Oo.
Ya da belki de hiç oynamadık.
Ama bu arabayı özlemedim.
Bu arabayı özlemedin mi kardeşim? Bak şimdi.
Evet kanka.
Evet.
Şimdi ben bir birinci olayım hemen.
Çok gıcık bir araba değil mi bu ya?
Hop! Selim abi arkadan alacaktım.
Görüşürüz beyler.
Oh!
Kendinize iyi bakın.
Rüzgar, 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 evet.
Selim abi al beni.
Kendinize iyi bakın.
Al beni Selim abi.
Ersin, itiyorum seni.
Kendinize iyi bakın. <chuckles> Abi dur lan.
Selim abi geldi.
Lan dur bir dakika.
Allah. Ne geldi?
Döndük, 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 döndük. Sıkıntı yok.
Döndüm. Hayır.
Nasıl döndün? Hileli dönüş, aşağı düştü.
O!
Ersin bizi aşağı attı.
<chuckles> Ya
Oy!
Çirkin.
abi bu ne ya?
Hareketi kes. Hareketi kes.
<chuckles>
Pro 2.
Gelince kanadımı kırdım.
Oy!
Lan dur. Lan düşme.
Abi o neyle geliyor? Çabuk lan, çabuk.
<laughs> Ya düştüm.
Düştü düştü, çabuk arabayı değiş.
Hop.
Tamam tamam tamam, tamam.
Ya yuh.
Hallettik.
Beyler o düşüyor ya. Her türlü respawn.
Respawn respawn. Evet evet evet.
Nereye gidiyorsun?
O da bir respawn.
Aa!
Abi bu ne ya? Oğlum respawn yapmak
Neyse
Aa düştü düştü, çabuk.
yok ama ya.
bizimkiler.
Birinci.
Bizimkiler.
Tur indiriyorum.
Sen bir geç bakayım oradan Apocuğum.
Ersin ya.
<laughs>
<laughs>
Tur mu bildiriyorsun?
Birinciyim, tur bitiriyorum.
<laughs> Biliyordum
Arkadaşlar tersten
Tur
ha.
geliyor.
bitiriyorum.
Biliyordum denk geleceğini.
Ama hiç söylemiyorsun.
Ya.
Fitne sessiz kaldı.
Tur bindiriliyorum. Selim abi aldı götürüyor.
Ne aldınız? Gel gel.
Lan çabuk çabuk çabuk.
Selim abi hayır.
Çabuk çabuk gel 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 gel.
Respawn atma.
Zırhlı mı lan o? Minnak Selim. Lan vuramadım.
<chuckles> O!
Ama respawn attı ya.
Selim abi. Ah!
<laughs> Ya.
Selim abi uçtu. Tur
Hadi.
Ya çok sinir bozucu.
bindiriyorum. Birinciyim arkadaşlar.
Ersin darısı sen de.
Beyler dönmeyin dönmeyin.
Bindiren bindiren.
Dönme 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 dönme.
Tamam.
<chuckles> Kanka çekil çekil.
<laughs> Selim.
Çekil.
Dönmeyin.
Ya senin Allah cezanı vermesin ya.
Ersin dur lan, Ersin
Senin Allah
Aa,
vurma.
cezanı.
çarpamadım.
Ersin aşağı düştü. Ah.
Aa!
Tamam tamam düşmedim.
Düştün düştün.
Düşmedim tamam. Düşmedim. Kanka bak geri gelme.
Ya abi bu ne?
<laughs> Ersin. <laughs> Ersin gidemiyor.
<chuckles> Yeni gelmedik, yeni geldik kardeş.
Çabuk lan Ersin, minnak geçirme minnak.
Hop!
Aha.
Aa!
Ah! Son anda be.
Ne oldu?
Selim.
Geçti mi?
Apo bak orada takılıyor, bak orada takılıyor.
Son anda geçtim. Ya apollo yapma, yapma bunu.
<laughs>
Selim.
Terbiyesiz herif. Lan
Arkadaşı.
Tamam hadi geç.
burada atılır mı?
Hadi bak atmadım, Ersin'i karşılayalım abi.
Gelin.
Sen bir aşağı uç. Bak bu aşağı uç. <laughs> Uçmadı. Oo.
<chuckles>
Professional.
Ya beni bir
Ah
Ersin Bey.
karşılayın ya.
be Ersin be.
Beni bir karşılayın ya.
Gel kardeşim güvenme zırhlı.
Hop.
Aha o da düştü. Çabuk çabuk çabuk.
Lan. <laughs> Kanka nasıl geçeceğiz?
Çabuk çabuk sen geçebilecek misin Apo?
Kanka Selim Bey geçecek, ondan sonra geçeceğiz.
<chuckles>
Ersin niye kendini aşağı atıyorsun?
Ay. <laughs> Ay düştüm, görüyor musun?
Hayır. Ben oynamıyorum. Hayır ben oynamıyorum.
Görüyor musun? Düştüm ya.
Ya bak bu Selim bana geliyordu.
<chuckles> Lan nasıl değişti ya?
Aha çabuk çabuk. Lan Ersin.
Son anda.
Hayır Ersin.
<laughs> Lan ben de düştüm.
Helal etmiyor. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Ya birbirimizle uğraşırken.
Nasıl ya, Selim Bey geçti mi şimdi?
Geçti.
Ya geçti mi bedavadan?
Ay. 1'inciyim. 1'inciyim.
Bedavacı Selim.
<chuckles>
Geliyorum.
Gel buraya.
Tur bitiriyorum.
Ersin biraz yavaş gel sanki.
Kanka ne alacak ki?
Bakayım ne aldı. Aa tamam tamam atarsın atarsın.
Selim abi nereye
He, atar atar.
Abi tankla geliyor adam.
gidiyorsun? Selim abi. Bir dur bizi bekle ya. Kanka yavaşladı Selim abi.
O!
<laughs> Gel gel buraya.
Lan.
Oy az daha düşüyordum ya.
<chuckles>
Gel buraya Selim.
Apo vur bir tane.
Selim. İttiriyorum adamı resmen.
<chuckles>
Vurmak ne? Oo Ersin dönme.
Oha!
Nasıl dönme? Ben de buradayım.
Dönme. Bu arabayı alma kanka. Emin ol daha keyif alırdın.
Ya evet he, berbat ya.
Çok saçma bir araba ya.
La öndeki kim?
Çabuk çabuk.
O Selim.
Çabuk.
Selim'e bak drift yapıyor.
Selim abi mi?
<chuckles> Çabuk.
Hayır.
Var ya ucundan kurtuldu he.
Çabuk.
Sağlı sollu.
Aynen.
Düşüyordu. Ama böyle olmaz ki ya.
Ya bu nedir ya? Bu ne abi?
Oo efsane araç.
Aa.
Lan bu ne ya? Efsane araç. Abi ya.
<chuckles>
<laughs>
Çok yavaş ya. Apo hızlı geç.
Selim'e bak. Tilki. Ersin dönüşe var ya bizi mahveder
<laughs>
Rüzgar.
çabuk.
Rüzgar.
Lan ne rüzgar git. Harbi hızlı geliyorsun ha Ersin. Bak gelişini beğenmedim.
Rüzgar.
Rüzgarımı alma lan.
Lan Apo.
Ersin.
Çabuk çabuk.
Apo.
Ersin. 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 Nasıl döneceğiz Ersin?
Ya ben ama gidiyordum kanka ya.
Rampapapa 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 rampapapa.
Kanka. Tokyo Drift.
Rampa mı?
Abi ya. <laughs>
Apo.
<chuckles>
Gelme gelme.
Ersin sen ona meydan oku.
Aha.
Ah.
<laughs>
Ya Selim hedef vermeyeyim ya.
Lan nasıl vuramadım ya?
Aha. Apo sen bittin.
Aa motorla geliyor. Bak bak ama nasıl gidiyor.
Motor mu?
Hain.
Motoru tutamam. Motoru tutamam.
<chuckles> Rampapapa
İmkansız.
Arkadaşlar bu içeride yanan ben oldum ya.
rampapapa.
Ersin bak o kadar mesaimiz var.
Harbiden ha.
Ayıp edersin.
Selim abiyi yakalayamadım. Apo geç ya.
Kanka ayıp edersin bak bırak.
Geç kanka geç geç.
Ersin.
Aha!
Aa geçtim.
Lan nasıl geçti?
Aa lan Selim. Selim Allah'ını seviyorsan. Kaç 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 kaç.
<chuckles> <chuckles> Ulan ya.
Çok aha kaçtım. Oy. Gel buraya gel.
Geliyorum.
Gel kanka. Gel bekliyorum.
Selim abi gel bizi bir yakala ya. Hop! Ne oluyor?
<laughs>
Oha!
<laughs> Aşağı attı.
Yakaladım.
Kanka motorla kafa tuttum. Belki dedim bir şeyler yaparım. Olmadı.
Oo, Apollo nasıl kaçtı ama?
Aa! Devam etti.
Lan nasıl kaç? Abi çarptı bende ama ya.
<laughs>
Ay Selim. Ya İsmail bak like atmıyorsun, üçüncü oluyorum
Ya Selim abi hile.
Oo.
İsmail.
Rampa minibüs gelin beyler.
Evet gel abi.
Evet.
What?
<laughs> Gitti.
<laughs>
<laughs> Aşağı gitti gözümüz. O Ersin kapışıyoruz.
Çabuk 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 çabuk.
Kanka Selim abiyle kapış ondan sonra.
Selim Bey'i yakalaman lazım da.
Ondan sonra kardeşim.
Oo. Ersin üzüldüm.
Evet. Aldım aracımı.
Kankalar geliyorum.
Sen şimdi formülerle dönmeyeceğim. Üzdün beni.
Selim abiyi düşüreceğim kanka dur. Nerede?
Aha düşürürsün
Kanka gel.
Hop.
formüleyle.
Hadi.
<laughs>
Ya düşerdi ya.
<laughs>
Düşerdi ha.
Lan çabuk. Bu ne? Oo, rampa kamyon beyler.
Yok daha neler ya.
Gittiniz.
Yo. Aa doğru.
Aa minnak da geliyor lan. Finish'e gidiyor. Finish arabası. Ersin.
Harbi mi?
Lan ne finişi ya?
Bir dakika.
Finish falan değil.
Finish'tir o kesin bak. Sinsi sesi çıkmıyor. Ben tanırım onu.
Ya kanka
Kanka kapat yolu.
Yok lan vallahi.
abi yarım saatte dönüyor. Dur yakaladım onu, yakaladım. Selim abi geçme. Dur geçme.
Yakala onu Ersin.
Aha.
Ya nasıl ya?
<laughs> Yakaladım.
Finish o finish kesin.
Ya finish değil ya.
Bas Apo bas.
Abi hadi finish. Hadi Ersin yolu kapatalım.
Bas. Tamam bekle dur, sağdan geleceğim ben.
Lan ikinize de çalım atacağım şimdi, iyi izleyin.
Bak hadi. Hadi bana bir çalım at ya.
Apo sende sende.
Ankara Mersin, Ankara Mersin, Ankara Mersin, Ankara Mersin. Hoppa çalımı yedim ben.
<laughs>
O Ersin hareketi gördün mü?
Helal Apo.
Bak bir de o.
Bas. Lan Apo.
<chuckles>
Heh, tamam geçtim. Ah Selim abi geliyor.
Aha yakaladık. Minnak gel buraya. Tut onu tut.
Kanka bir yavaşlattım.
Çabuk çabuk çabuk.
Neredesin lan?
Helal helal. Gel gel ben değiştim.
Çabuk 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 çabuk.
Sen de değiş. Aynı arabadayız çabuk kanki.
Finish'e gidiyor.
Lan Ersin dönüş rampa kamyon Ersin.
Finish.
Yapma. Apo.
Finish.
Kamyon alacak vallahi bak. Ersin aşağı düşer.
Lan.
Alamadı.
Alamadı.
<laughs>
Ya bu ne salak bir şey ya.
Nasıl ya?
Aşağı düştü aşağı düştü alamadı.
Oha. Nasıl yaptın Selim abi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Nasıl?
Selim Bey.
Sen bittin Selim abi. <laughs>
Lan.
Ya bu ne ya?
Abi Selim abi seni gördüm. <laughs>
<chuckles> Ulan ya.
Oo. Bak Ersin şimdi benimle uğraşacak Ersin.
Çabuk çabuk.
Apo sen bittin Apo.
Ersin.
Birinciliğimi ver. Selim abi yakala.
Tamam <laughs> gel kanka.
Yakala Selim abi.
Aga be. Nasıl yakalayayım adam?
Düşürecek.
Oğlum o seni harbi düşürecek bu arada. Rampa kamyonla geliyor.
Yok yok yetişemez yetişemez.
Lan lan lan. Selim dur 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 dur.
Yetişme.
Burada olmaz burada olmaz.
Yetişme.
Tamam ben geçtim.
Lan ben ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Ya hayır ya.
Öyle bir şey yok Ersin.
Çabuk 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 çabuk.
Ya Apo aynı insan.
<laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Apollo'ya güvenirsen böyle olur Ersin.
Abi bende ne alakası var?
Abi Apo'yu tuttum abi, Apo'yu tuttum.
Ya tuttuysan çakıyorum.
<laughs> Yürü git, adam geliyor, gelene bak.
Tuttuysan çakıyorum.
Ersin, hayır.
Ya Selim abi.
Selim, Selim.
Aa, Apollo'yu aşağı attım.
Aşağı attı ya.
Ucundan mı düştüm?
Apollo değişemedi.
<laughs>
Hayır.
Değişemedi, aşağı attım onu.
Abi geliyor geliyor.
Hayır Ersin.
Geliyor geliyor. Arkanda.
<laughs>
Arkanda abi.
Gelsin. <laughs> Gelsin.
Ersin hep sana, hep sana olur mu Ersin?
Abi arkanda şu an.
<chuckles>
Seni düşürecek Selim abi. Ulan hain Pollo.
<laughs> Ersin'i biraz daha yavaşlatayım dur. Aha çok ama bu arabayı vermezsin ki ya.
Ersin.
Selim abi geliyor arkanda.
Ersin çekil. <chuckles> Gelsin oğlum.
Ersin fitneye bak ya.
Allah Allah, aynı arabadayız.
Abi, abi dur dur, frene bas. Frene bas Selim abi, frene bas.
<laughs>
Aa!
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Çabuk çabuk çabuk.
Ya hain Pollo araç değiştirdi ya.
Hadi bakayım.
Finish'e gidiyor.
Ne finişi kanka, yok finish. Aha orada bir
Lan!
Hayır.
kapışma var.
<laughs> Ya birinciydim, üçüncü oldum arkadaşlar ya.
<laughs> Ulan ya. <chuckles> Başarı hikayesi.
Aa, Apo'da ne var abi?
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Gel lan buraya.
Ersin bırak peşimi, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Abi!
Bir şey yok lan, bir şey yok, gel böyle.
Abi geçmesin.
Ersin öldüm lan, öldüm.
<chuckles> Adam öldü.
<laughs>
Ya.
Hain Pollo.
Ayıptır ya.
Dayak yiyeceksin sen. Selim abi gel gel.
Ersin geçirme onu ha. Üçüncü olacaksın yoksa geçirme.
Yok yok, o bitti. Selim abi gel benimle.
Oo.
Gel benimle Selim abi, bir şey anlatacağım.
Lan!
Aa uçuyor Selim abi.
Uçar o.
Lan uçamıyorum ya.
Ah be, kanadını mı kırdılar kanka?
Selim abi Apo'yu yakala, Apo'yu yakala abi. Geliyorum ben de.
Ha, yakalarım ben onu.
Arkandayım arkandayım ben de.
Şu an yakaladım. Aa, o ne lan?
Yakala adam. Minnak ya minnak. Sıkıntı olmaz.
Ya Selim bir git aşağı düşüyor hala benimle uğraşıyorsun ya.
<laughs>
Aa Selim abi de düştü.
Kanka dur.
Verdim fitneyi. İkinciyim.
Ersin yavaş yavaş birinciliğe doğru.
Gel buraya Apo.
Apo'yu at, Apo'yu at.
O abi bu dönmüyor.
Aynı arabaya.
Bu dönmüyor. Bir dakika.
Abi bak Apo'ya at diyor, kendisi dönecek Selim.
Hayır hayır. Dönmüyor ki bu.
Aa geçtim lan. Düşme.
Lan!
Aa Selim abi düştü.
<laughs> Düşme.
Apo sen bittin.
Düşme lan, orada düşürürüm. Hadi hadi hadi. Selim. Ulan bunca yılın hukuku var burada atılır mı?
Apollo!
Aha geçtim. Çok.
Aa!
Aha
Lan nasıl
Ya
Ersin dönme
geçti?
ulan ya.
Ersin.
Hain nasıl geçtin?
Ersin sen dönme bir dakika Ersin. Sana bir sürprizim var.
Ersin gel Ersin.
Yok yok.
Ram pa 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 ram pa pa pa. Ram pa
Bir dakika.
<laughs>
pa pa tutunmadı.
<laughs>
Ay Ersin. <laughs>
Lan kalmıştım ya.
Çabuk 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 çabuk. Aa dönüş finish. Finish'e gidiyor Selim.
Yalancı.
Lan nasıl finish'e gidiyorum?
<laughs>
Sen birincisin.
Üçüncüyüm ya. <chuckles>
<laughs> Apo sana bir şey anlatacağım.
Ram pa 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 ram pa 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 ram pa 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 ram pa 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 kanka.
Ah yaşıyorum bu hayatı.
Abi beni aşağı attı mı? Atmadı tamam.
Selim abi.
Ersin hareket nasıl ama rampaya karşı?
Bence... Aa tamam. Kurtuldum.
<laughs> Kurtuldum de.
Hadi çabuk çabuk.
Arkadaşlar.
Selim abi sen onu nasıl çeviriyorsun ya?
İsmail. Abone olup like attım İsmail.
Ya zor.
Apo hayırdır sen finishteymiş gibi konuşuyorsun?
<laughs> İsmail senin için videonun başında konuşmuştum bak. Sen like'ını at, ben birinciyim ya.
<chuckles>
Abi bu birinci.
Ön kaldırarak hatta bak şekilli birincilik geliyor.
Aa! Birinciliğe geliyor.
Ersin bırak lan.
Ya hain
Ersin at.
Hadi bakayım.
ya. Abi rampa var bende, adamda motor var ya.
Ya yapacak bir şey yok. Arkadaşlar.
Selim abi nasıl yapacağız bu işi ya?
<laughs> Oho, kaçtım.
Epeydir takmadığım bin gözlüğümü takayım.
Aa düştüm.
Nasıl düştün
Nasıl ya?
Yetişir miyim?
ya?
Bakayım yetişiyor muyum?
Ersin'cim gözlükler nasıl, şekil mi?
Şekil kardeşim bekle Selim abi.
Önümden çekil o zaman.
Hop.
Hop.
Lan Selim abi de rampa alacak değil mi?
<chuckles>
Ben kaçıyorum.
Evet evet. <laughs> Oo Ersin.
İkinciyim. Tur bindiriyorum. <laughs>
<laughs>
Motor vs rampa olacak bu arada. Selim Bey rampayı aldı mı şu an?
Oo. Allah düştüm. Bir dakika.
Ersin respawn respawn.
Rampayla uçarım herhalde ya. Değil mi?
Bakacağız. Nasıl uçuyorsun?
Aa!
Hop uçtun kanka.
Lan
<chuckles>
Şu an Selim Bey respawn geçersin.
lan lan! Ya hayır ya.
<laughs> Geçersin bak.
Abi hayır.
Oha!
Lan!
Oha ikinciyim.
Geçersin. Aha gidiyor.
Ya!
İkinciyim.
Ersin rüzgar rüzgar.
Oha!
Abi nasıl ya?
Ersin Yekin üzgün.
<laughs>
Lan!
<chuckles>
Selim abi rüzgar. <laughs>
Başarı hikayesi. Birincilikten üçüncülüğe.
Lan ön kaldırarak giderim lan ben de.
Yes.
Oo şekilli finish.
<chuckles>
Arkadaşlar birincilikten üçüncülüğe hayat hikayemi ve başarı öykümü anlatacağım video yarın gelecek.
<chuckles>
Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
<laughs> Ama bence İsmail videoyu beğendi kanka.
<laughs> Bir beğendi mi? Beğendiyseniz sorun yok. Üçüncü olabilirim.
Arkadaşlar bence güzel video.
Yani ekip için bunu yapmam lazım. Moral lazım ekibime.
Evet.
<chuckles> Ulan
Yani ikincilik.
Sıralamaya bakmadan oynuyoruz.
ya.
<laughs> Üçüncüyüm.
<chuckles>
Sıkıntı yok.
<laughs>
Bu konuyu konuşalım ya. <laughs> Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir.
<chuckles>
Ve abone olmuşsunuzdur ve o bildirime tıklamışsınızdır. Tak diye.
Evet.
Evet ekip beyler sizin de elinize sağlık.
Tüm bildirimler açık.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah sen de kankacığım, rica
Eyvallah kankacığım.
Arkadaşlar biliyorsunuz uzun süre sonra tekrardan ekiple buradayız.
ederim.
Nasılsın Selim abi?
<laughs>
<laughs> İyiyim kankacığım.
<laughs> İyiyim.
Senden ne haber? <chuckles>
Apo sen nasılsın kardeşim? Uzun zamandır.
Ben de iyiyim kankacığım. Duygulandım, gözlüklerimi çıkartayım. Uzun zaman oldu çünkü arkadaşlar.
Aynen o gözyaşlarını görmek isteriz tabii ki de. Şöyle şimdi zoom yapıyoruz oraya. Uzun zamandır video çekmiyorduk.
<laughs>
Tekrardan geri döndük arkadaşlar. Neden video çekmiyorduk? Selim abi yüzünden.
O!
<laughs>
Oo.
<chuckles> Doğru bu arada. <chuckles>
Şaka yapıyoruz. Tabii ki de o ara hepimizin yayın işleri falan olmuştu. O yüzden biraz uzun sürmüştü.
Aynen.
Nasılsın Selim abi?
<chuckles> Tamam.
<laughs>
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<chuckles>
Ekip geri döndü. Like'larınızı bekliyoruz. Otomatik atın ya.
Yapıştırın.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Evet.
Bay bay.